Aşk Mantık İntikam dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak videomuza geçmeden önce Esra ve Ozan aşkı bitmesin diyenler videomuzu beğenin, kaç kişi olduğunuzu görelim. Dizimizin yeni bölümünde Esra ne yazık ki Çağla'nın tehditlerine boyun eğmeye devam edecek. Ozan Esra'nın aniden bu kadar değişmesinin nedenini anlamak için bu işin peşini bırakmayacak. Ancak Esra Ozan'ın peşini bırakması için Çınar ile bir ilişkiye başlayacaktır. Çınar'ın giderek beklentileri artarken Esra iyice çıkmaza girecek. Ayrıca Ozan her ne kadar Esra'yı kıskansa da bu işin içinde başka bir şey olduğunu anlayacaktır. Bu sırada Ozan'ı iyice saplantı haline getiren Çağla Ozan'dan ilgi göremedikçe sürekli teselliyi Mert'te arayacak. Şimdilik Çağla kazanmış gibi gözükse de Çağla'nın başı giderek büyük belalara karışmakta. Bakalım Ozan Çağla'nın gerçek yüzünü görecek mi? Analiz videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazla Aşk Mantık İntikam dizi analizleri için kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın.